O Gün Muttalib Oğulları'na Yemeği vardı, Yemeği ve bir Diyeceği... Amcalarına, Yengelerine, Halaları'na, Amcaoğulları'na, Kızları'na, Halaoğulları'na, Kızları'na. İşte Mekke ve işte Ben. Mahalleniz'in, evinizin Çocuğu Muhammed 40 Yaşı'nda. Bu Şehri'n, bu Beyt'in Rabbi'nden Ödevli'yim... Bu hırka altındaki Beden Görevli... Bu Tüccâr Kent Lanetli... Ey Fadl'ın Babası, ey Ümmü Fadl, Ali'si bende Babam yerime koyduğum Tâlib'in Babası, Ödevli'yim... Yarın Safa ve Merve'ye çıkıp kente seslendiğimde arkamda mısınız? Benden yana var mı endişeniz? Temiz yiyelim, temiz giyelim. Temizlensin beytin örtüsü, şehrin çıplağı urba bulsun, ticaretin namı yusun, yıkansın. Ey kızlarımı oğullarına nişanladığım amcam, var mısın benimle? Hira'nın Rabbine andolsun ödevliyim. Dağdan nurla döndüm evlerinizde, yanan çıranız olsun bu meşale. Ey en yakınlarım, sadece ve sadece bizi var edene bükülsün belimiz, boynumuzda ondan başkasına ait bir kement kalmasın. Taşların, ahşapların efendisi olalım, kulları değil. Rabbin sesini dinleyin, vicdanınız benimle mi?